Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Kalburcu köyündeyiz. Çapa makinesi nasıl kullanacağımızı bir göstereyim size arkadaşlar. Evet, kullanırken ön tekeri yukarıya askıya alıyoruz. Taşırken aşağıda olacak. Tarladayız. Vitesin boşta olduğuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sıfıra boşa getiriyoruz vitesi. Burası kol ayarı için. Bir kere ayarladıktan sonra başka işiniz yok. Bu gaz için. Bunlar debriyajları kitleme sistemi. Aynı zamanda bu emniyet. Bir problem olduğu zaman bunu bıraktığınızda, yani elinizden bıraktığınızda şuradan switch stop'a çekiyor. Pardon, buradan <clears throat> evet bıraktığınızda stop'a çekiyor. Çalışması için önce bunun bu şekilde kapalı olması lazım. Buradan kilitlediğinizde de gidecek. Evet, bu ipi sararak çekeceğiz. Switch'in açık olduğunu görüyoruz. Vitesin boşta olduğunu görüyoruz. Sararken buradan gösterelim. Şuradaki tırnağı, şuradaki düğümü biraz daha kalınlaştıralım. Normalde bunun kendi orijinal ipi var. İp herhalde kopmuş, babam bunu böyle ayarlamış. Buradan takıyorsunuz. Sarıyorsunuz. Tabi depoda yakıt var mı kontrol edeceksiniz. Bunda çim biçme makinesinde gösterdiğimiz gibi yağ koymuyoruz arkadaşlar. Çünkü bu 4 zamanlı, kendi yağı var. Şöyle bir kere boşluğunu alıp tekrar sarabiliriz. Elinizi ayağınızı kaptırmayın. Çekeceğiz. Ondan sonra çalışınca biraz ses var. Gözlüğü de kullanacağız kullanırken. Buradan debriyajı bırak. Gaz burası. Burası gaz verme. Debriyajı bırakınca kalkışa geçecek. Elimizi buradan bıraktırsak stop eder. Gazımızı veriyoruz.
Bu şekilde arada kolu aşağı bastırıyoruz batmasın diye. Kaç defa sürmemiz gerekiyorsa arkadaşlar toprak.